Selamünaleyküm hocam. Risale-i Nur neden ehemmiyetlidir anlatabilir misiniz? Risale-i Nur şunun için ehemmiyetlidir. Şimdi insanlar amel yönünden zayıf olursa, eksik olursa, Rabbimizin lütfu yetişip affetmezse ameli kadar ceza görür. Ondan sonra azaptan kurtulur, cennete gider. Ama imansızlık, iman noktasındaki yanlış, imansızlık onu ebedi cehenneme gönderir. Ebedi, oradan çıkış yok. Bu zamanda felsefe ilimleri, bu teknolojinin çok ileri gitmiş olması, felsefe ilimleri, de radyosuydu, televizyonuydu, cep telefonuydu, bilmem neydi. Bunlar insanların beynini bin parça etmiş. Ve bunlar insanların imanına zarar verecek hale gelmiş. Fen ve felsefe Avrupa'dan bir ordu değil, 100 ordu, 1000 ordu şeklinde İslam alemine hücuma geçmiş. Ve insanların imanlarına zarar veriyor. İnsanların imanlarına zarar veriyor. İnsanlar imansız oluyorlar, imansız gidiyorlar. Ta 1940'larda bir ehli velayetin gördüğü 40 vefiyattan 39'u kurtaramamış diyor. 40 vefiyattan 39'u imanı kurtaramamış. Ta o zamanlardan. Şimdi bu zamanda işte duyuyoruz yani ateist, ataist, bilmem ne. Yani bir büyük tebligat boşluğu var. Bir büyük eğitim boşluğu var bu meselede. Devlet bir şey yapamıyor. Yani devlet bir 100 seneden beri kanun teminatı altına almış. Kafirliği, mürtetliği, işte dinsizliği, imansızlığı devlet kanun teminatı altına almış. Yeni gelen idareler hüsnü niyet sahibi olsa da Özal gibi, efendim Erdoğan gibi ne kadar hüsnü zan sahibi olursa olsun, hüsnü niyet sahibi olursa olsun ancak belli şeyler yapabiliyorlar. Kanunlar koymuşlar. O kanunları muhafazaya çalışan güçler var. Yani siyasi iktidar her şey değildir. Siyasi iktidar her şey değildir. Ancak şartlara uygun hareket etmek mecburiyetindedir. Tabii bazı büyük liderler vardır. Onlar bir şey düşünmeden işi bitirir, halleder, oraya kor. Siz istediğinizi yazın der. O cinsten şu anda kimse yok. O cinsten lider de yok, ahval de yok. Yani bazıları tarih yazar, Bazıları tarih yazar, bazıları tarihçilik yapar. Onların yaptığını yazar. Yani liderler bir şey düşünmezler. Onlar tarih yazarlar. Onlar tarihçilik yapmaz. Yani tarih onlar yaparlar. Tarihçiler de onların yaptığını yazar. Onlar tarih yapar, bunlar da tarihçilik yaparlar. Henüz öyle bir lider Türkiye'de zuhur etmedi. Onun için imansızlık eğitimde baş köşede devam ediyor. İmansızlık eğitimi baş köşede devam ediyor. Maalesef biz gelenlerden her ümit ettiğimiz ümidimizi kırıyor. Bundan evvelki Maarif Vekili meğer dibine kadar bir köy enstitüleri hayranıymış. Ben de anlamıyorum yani, ben de anlamıyorum. Yani biz ufak bir memuriyete geçmek için 40 tane çemberden geçiyor bir insan, bir genç. GBT'den geçiyor, BT'den geçiyor, neden geçiyor. En ufak bir sızıntı oldu mu almıyorlar. Ya sen bunu bakan yapıyorsun yani. Hiç olmazsa insanın tarihine, coğrafyasına bakar bu adamın. Bu adamın talebeliği nasıl geçmiş, değil mi ya? Yani köy enstitülerinin hayranı, kurbanı olan bir adam olduğunu bilmem sokaktaki Hasan, Hüseyin, Müslim duyuyor da bunu oraya getiren adam nasıl tahkik etmiyor? Ben buna şaşmış kalmışım yani. Nasıl oluyor bu? Sonra şaşılacak ikinci bir şey. 70-80 yaşında, hatta 100 yaşına kadar başbakan, reisi cumhur oluyor. Yani bir memleketin kaderine imza atıyor. Kendi tarlasını 65'ten sonra satamıyor. Deli raporu alacak ki bu adam deli mi akıllı mı, ondan sonra tarlasını satar. Ya devleti teslim ettiğin adam 80 yaşında 80 milyonun kaderine imza atıyor. Sen kendi tarlanı satamıyorsun 65 yaşından sonra. Acaba bu adam deli mi akıllı mı? Garip kanunlar yani. Maskara oluyor ama maskara. Allah'ın emrini bıraktı mı maskara oluyor. İster devlet olsun ister fert olsun yani. Maskara oluyor, gülünecek şeyler. Şimdi Risale-i Nur'un ehemmiyeti iman meselesi üzerinde duruyor. Sahası budur yani.
Amentü billahi, amentü billahi ve melaketi ve kutubi ve rusuli vel yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerri. Minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ha bu imanın altı şartını en kuvvetli delillerle, hiç reddedilmesi mümkün olmayan usul ve kaidelerle ispat ediyor, insanların imanını kurtarıyor. Bir adamın imanını kurtarmak demek onu ebedi azaptan kurtarmak demektir. Ama bir adama iyi ameller işlettirmek onun cennetini genişletmektir. Birisi ebedi azaptan kurtarıyor, birisi saadetini genişlendiriyor. Hangisi tercih edilir? Ebedi, ebedi azaptan, cehennemden ebedi azaptan kurtarıyor iman meselesi. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. 1000 seneden beri teraküm etmiş olan müfsit aletlerle, şimdi dikkat edin, televizyonlar bilmem neler işte ne röportaj bilmem ne falan namı altında gidiyor, nerede ne melanet var, ne pislik var, ne mendeburluk var, <laughs> onu buluyor. Halbuki dünya yüzünde 300-500 insan yapıyor onu. Öyle değil ama. Onu buluyor, sanki bütün dünya onu işliyor gibi getiriyor, onu reklam yapıyor. 1000 seneden beri İslamiyet'in aleyhinde teraküm etmiş olan müfsit aletleri, ahlaksızlıkları, imansızlıkları, müfsidatı, yanlış yolların hepsini Risale-i Nur karşılıyor ve onlara hakim, tesirsiz bırakıyor. 1000 seneden beri birikmiş olanları. Dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Bir yalnız basit bir hoca efendinin imandan bahsetmesi gibi bahsetmiyor. Dili tamir ediyor, ahlakı tamir ediyor. Örf, adet, anane avam-ı mümininin imanını kurtarıyor. Örf, adet, anane ve kıyafet, bunlar avam-ı nas'ın imanını kurtarıyor. Avam-ı nas da %80'dir. Ve cemiyetin %80'idir. Risale-i Nur bütün bunları, imana müteallik meseleleri, İslam'a müteallik meseleleri delillerle, bürhanlarla, büyük bir tahşidatla, büyük bir yığıntıyla, yığınmayla ve yerine göre taarruzla, bazen tedafiyle, bazen ilmi seviyeyle her platformda Müdafaa, muhafaza ve telkin ediyor. Onun için Risale-i Nur'un ehemmiyeti çok büyüktür bu zamanda. Hangi hoca efendi olursa olsun, hangi tarikat ehli olursa olsun, hiç kimse onların ne tarikatına kötü diyor ne hocalığına. Ama biz diyoruz ki bak bu güzel bir şeydir. Risale-i Nur mühim bir şeydir. Risale-i Nur'u okuyun. Tarikatçıysan iyi tarikatçı olursun. Vaizsen iyi vaiz olursun. Hocaysan iyi hoca olursun. Yani gel buraya deme yok Risale-i Nur'da. Herkes kendi meslek ve meşrebinde Risale-i Nur'dan istifade eder, etmesi lazımdır. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. Yani zamanın perişanlığından, zamanın kötülüğünden, zamanın fecaatinden, imansızlığın ya almış yürümüş olmasından. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. Yoksa Risale-i Nur'da Üstad'ın da dediği gibi bu hakikatleri 1500 senedir bütün İslam alemi söylüyor. Söylüyor da namazın ehemmiyetini 9. söz gibi anlatan söz bugüne kadar gelmemiş. Ahiretin mevcudiyetini ispat eden 10. söz gibi bir söz bugüne kadar yazılmamış. Ruh meselesini halleden 29. söz gibi bir söz bugüne kadar yazılmamış. Enaniyet denilen insan egoizminin 30. söz gibi izahını yapan bir eser bugüne kadar gelmemiş. Kader meselesini yazan, teşrih eden, anlatan, ufak kafalara, bizim gibi kafalara bile sokabilen 26. söz gibi bir söz yazılmamış. Risale-i Nur'un ehemmiyeti burada. Yoksa onlar da kaderden bahsediyor, bu da. Onlar da ahiretten, bu da. Onlar da namazdan bahsediyor, bu da. Ama bu söz değişik. Bu söz değişik.